Merhaba, bugün sizlere Facebook'ta Facebook hesabınızı nasıl kalıcı olarak silebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bunun için öncelikle sağ üst taraftaki yatay üç çizgiye tıklayarak işe başlayalım. Buradan en alta iniyoruz. Sırasıyla ayarlar ve gizlilik, ardından ayarlar seçeneğine tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Karşımıza çıkan ekranda kişisel bilgiler ve hesap bilgileri bölümü var. Bu bölüme tıkladık. Hesap sahipliği ve kontrolü bölümüne tıklıyoruz. Burada karşımıza dondurma ve silme seçeneği çıkıyor. Biz buraya tıkladık. Hesabı sil seçeneğinin üzerine tıklıyoruz. Hesabı silme işlemine devam et diyoruz. Bizden şifremizi istedi. Şifremizi girdik. Devam dedik. Bize bir uyarı verdi. Burada kısaca özetlemek gerekirse silme işlemi otuz gün sonra bitiyormuş. otuz gün içerisinde biz tekrar hesabımıza giriş yapıp bu silme işlemini iptal edebiliyormuşuk. Biz de bura, burada söylüyor. Hesabı siliyorum. Önümüzdeki otuz gün içinde Facebook'a giriş yaparsan silme işlemini iptal edebilir ve hesabına eklediğin tüm içerik ve bilgileri geri getirebilirsin diyor biz de burada. Biz buradan tekrar giriş yapmayı deneyelim. Evet, şimdi tekrar giriş yapmayı denedik. Hesabımızı yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki tarihinde silinmesi planlanıyormuş. Yani otuz gün sonra Facebook'u kullanmaya devam etmek istiyor musun diye bize bir seçenek geldi. Ya da hesap silme işlemine devam et deyip buradan çıkış yapabiliyoruz. Ben evet Facebook hesabıma devam et dediğim zaman Facebook hesabımın silme işlemi iptal olmuş oluyor.